Hoş geldiniz. Şu anda Isparta Yıldırım Şekerleme'de bulunuyoruz. Bizim kendi üretmiş olduğumuz Isparta gül yapraklarından bezenmiş, sezonda kuruttuğumuz gül yapraklarıyla lokumu buluşturduk. Bunu Türkiye'de ve dünyada ilk defa biz gerçekleştirdik. Bu lokum çok özel bir lokumdur. Bu lokumun şifa kaynağı, tarladan direkt topladığımız gülleri sezonda kurutuyoruz gölgede. Hiçbir işlem görmeden direkt gölgede kurutuluyor. Ve hiçbir el değmeden direkt lokumla buluşuyor. Bu lokumdan bu şekilde üç dört tane yediğimiz takdirde sindirim sistemimizi hızlandırıyoruz. Aklınıza gelecek bütün lokum çeşitlerimiz var. Özellikle mesela zereşk üzümlü lokumumuz var, Antep fıstıklı. Dışındaki üzüm ekşidir, ithal bir üzümdür. Tekrar gül yapraklı ceviz sucuğumuz var. İçinde bol ceviz şeklinde. Güllü Antep fıstıklı. Ve size gül sarmasını tanıtayım. Bu işin çıkış noktasıdır. İçinde bol gül yaprakları var lokumun. Ve bunun dışında gül yaprağı var. Bunun içinde gül yaprağı var. Şu anda üç yüz çeşit lokum çeşidimiz var. Her geçen gün yeni ürünler çıkarıyoruz. Antep bomba demiş olduğumuz, içi bol çikolatalı, bol Antep fıstıklı özel lokumlarımız var. Aynı şekilde keza fındık bombamız, fındık kreması ve bol fındıkla beraber. Lokumlarımızda hiçbir zaman glikoz kullanmıyoruz. yüzde yüz pancar şekeriyle elde ediyoruz. bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri üretim yapıyoruz. Yemeyeceğimiz hiçbir şeyi müşterimize ikram etmiyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz kuru gül yapraklı sarmamız, sindirim sistemini hızlandıran ve şifa olarak kullanılan lokum. Bunun müşterisi özeldir. Kabızlık varsa, sindirim sisteminde sıkıntı çekiyorsak bu lokumu ısrarla tavsiye ederim. Ve şu anda gül sarması geldi. Gül sarmamızın içinde de gül yaprakları var. Hemen akabinde zereşk üzümü demiş olduğumuz lokumumuz geldi. Antep fıstıklı.
Tamam. Ayrı kutu yapacağız onları. Tamam. Bu ikisi karışık mı olacak?
Güllü Antep fıstıklı ceviz sucuğumuz.
Almak daha kolay olur sizin için. Yani darasını alıp yapabilirsiniz. Aynı kutuya. Tabii tabii. Hiç fark etmez. Yaparız ne kadar isterseniz.
Ve araya bombalarımız giriyor.
Böyle daha aslında sıkıntılı olacak da o yüzden. Yani biraz karışık olacak. Diğer taraftan da alacaksınız ya. İsterseniz aynı paketi direkt yapalım yani. Sıkıntı değil.
Hemen tekrardan.
Tamamdır.
Ve işlemimiz tamamdır.
Elinize sağlık.
Çok sağ olun.